Anjiyo, tıbbi adıyla anjiyografi, vücuttaki kan damarlarının görüntülenmesi için kullanılan bir tanı ve tedavi yöntemidir. Bu işlem, damar içine kontrast madde enjekte edilerek, X ışınları kullanılarak damarların detaylı bir şekilde görüntülenmesini sağlar. Anjiyonun çeşitleri: koroner anjiyografi, kalbi besleyen koroner arterlerin görüntülenmesi için yapılır. Kalp krizi riskini değerlendirmek, koroner arter hastalığının şiddetini belirlemek ve bypass ameliyatı veya anjiyoplasti gibi tedavi seçeneklerini planlamak amacıyla kullanılır. Bu işlem genellikle kasık veya el bileği damarından girilerek yapılır. Serebral anjiyografi, beyin damarlarının detaylı bir şekilde görüntülenmesi için kullanılır. Bu, beyin anevrizması, arteriovenöz malformasyonlar veya diğer damar anormalliklerinin tespiti ve tedavisi için önemlidir. Pulmoner anjiyografi, akciğer damarlarını görüntüler. Akciğer embolisi gibi durumlarda tanı koymak için kullanılabilir. Renal anjiyografi, böbrek damarlarını inceler. Bu, böbrek yetmezliği veya renal arter stenozu gibi durumların değerlendirilmesinde kullanılır. Periferik anjiyografi, kol ve bacak damarlarının incelenmesi için yapılır. Periferik arter hastalıklarının tanı ve tedavisinde önemlidir. Anjiyo işlemi hakkında genel bilgiler, işlem öncesi. Hasta genellikle 6 ila 8 saat aç kalmalı, mevcut ilaçlar ve sağlık durumu hakkında doktor bilgilendirilmelidir. Kan testleri yapılarak pıhtılaşma durumu gibi faktörler değerlendirilir. İşlem sırası: lokal anestezi altında kasık veya el bileği damarından girilerek ince bir kateter damara ilerletilir. Kontrast madde verilerek damarlar görüntülenir. İşlem sonrası, işlem yapılan bölgeye baskı uygulanarak kanama durdurulur. Hastalar genellikle işlem sonrası birkaç saat dinlenir ve bazı durumlarda aynı gün taburcu edilir. Ağır fiziksel aktivitelerden kaçınma önerilir. Riskler: kanama, enfeksiyon, alerjik reaksiyonlar, damar hasarı ve böbrek sorunları gibi riskler bulunabilir. Ancak bu komplikasyonlar nadirdir. Faydalar: Anjiyo, damar tıkanıklıklarının tespiti ve tedavisi, örneğin stent yerleştirilmesi için hayati öneme sahiptir. Kalp krizi, inme gibi ciddi sağlık sorunlarının önlenmesinde kritik bir rol oynar. Bu bilgiler genel bir bilgilendirme amacı taşır. Sağlık durumunuzla ilgili spesifik sorularınız için mutlaka uzman bir doktora danışmalısınız.